Parçadaki altı çizili isimlerden hangileri belirtme durumu eki almıştır? Arkadaşlar, fiillere ya da fiillere benzeyen sözcüklere yani fiilimsilere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularının yanıtı olan ifadelerin sonundaki ı, i, u, ü ekine ismin belirtme hali eki denir. Bir daha söylüyorum. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularının yanıtı olan ifadelerdeki sözcüklerdeki ı, i, u, ü ekine belirtme hali eki denir. Ayrıca i ekini almış yani ı, i, u, ü ekini almış sözcüklerin kendilerine neyin, kimin ya da ne sorularından birini yöneltebiliyorsak buradaki ı, i, u, ü ekine iyelik eki denir arkadaşlar. Zaten bu soruların cevabını da cümlede bulabiliriz. Bir daha söylüyorum. I, i, u, ü ekini almış sözcüklerin kendilerine neyin, kimin, ne sorularını sorabiliyorsak bu sözcüklerdeki ı, i, u, ü eklerine iyelik eki denir. Şimdi parçadaki sözcüklere bakalım. Amacı yazarı işe başlarken yolunun üstündeki engelleri yok etmeye zorlar. Şimdi amacı sözcüğüne bir soru soruyorum. Kimin amacı? Burada kastedilen yazardır. Yani yazarın amacı, yani onun amacı. E şimdi ı ekini almış sözcüğün kendisine kimin sorusunu sorabildim. Dolayısıyla buradaki ı ekine iyelik eki dedim arkadaşlar. Yolunun üstündeki engelleri yok etmeye zorlar. Şimdi dikkat ederseniz burada bir fiilimsi grubu var. Yok etmeye. Buradaki mame isim fiil veya bu söz grubu bir fiile benziyor. Şimdi bu fiilimsiye bir soru soruyorum. Neyi yok etmeye? Engelleri cevabını alıyorum. Neyi, kimi, nereyi sorularını sorduğumuz sözcüklerin sonlarındaki ı, i, u, ü ekine belirtme hali denir. Dolayısıyla buradaki ikinci seçenekte belirtme hali eki var. Engeller karşısında yılmayan yapısı yazarı başarıya götüren en önemli özelliğidir. Şimdi yazarı sözcüğünden sonra dikkat ederseniz bir fiilimsi grubu var. Başarıya götüren. Bu bir sıfat fiil, yani burası bir fiilimsi grubu. Şimdi buna bir soru soruyorum. Kimi başarıya götüren? Yazarı cevabını alıyorum. Kimi sorusunu sorduğum sözcüğün sonundaki ı, i, u, ü ekine arkadaşlar belirtme hali eki denir. Burada özelliği sözcüğünde de bir tane ı, i var. Şimdi bir de buna bir soru soralım. Kimin özelliği? Yazarın özelliği. Bunu şuradan anlayabiliriz. Bu cümlede kastedilen yazardır. Okuyalım. Engeller karşısında yılmayan yapısı yazarı başarıya götüren en önemli özelliğidir. Yani yazarın özelliğidir. Kimin sorusunu sorabildiğim sözcüklerdeki ı, i, u, ü ekine arkadaşlar iyelik eki demiştik.
Diğer seçeneğe bakalım. Bu özelliği gelişmemiş kişiler yazarlık yeteneği ile donanmış olsalar bile yazar olamazlar. Şimdi yeteneği sözcüğünde bir i eki var. Buna bir soru soruyorum. Ne yeteneği? Yazarlık yeteneği cevabını alıyorum. E, ne sorusunu sorduğum sözcükteki I, I, U, Ü ekine arkadaşlar iyelik eki demiştik. Dolayısıyla burada bizim seçeneklerimizden sadece ikincisi ve üçüncüsü belirtme hali ekini almış. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.